Hani bir kafeye gidiyorsunuz ve saatlerce çalışıyorsunuz ve bütün günde o kafenin Wi-Fi'ini kullanıyorsunuz. Aslında bazı işletmeler bu erişimi yönetebilmek adına özel bir Wi-Fi fiyatlandırma sistemine ihtiyaç duyuyor. Biz de bunu aslında genel olarak Wi-Fi hotspot sistemi diyoruz. Normalde böyle bir sistemi sıfırdan yazmak günler sürüyor. Ama ben şu an size göstermek için AI ile gerçekten tamamen otomatik bir şekilde çalışan bir Wi-Fi fiyatlandırma sistemi yapabilir miyiz? Onu test edeceğim. İlk önce Blackbox AI'ya gidip bana bu projeyle alakalı adım adım bir planlama çıkartmasını istiyorum. Sonrasında gördüğünüz gibi Blackbox bütün planlamayı çıkartıyor. Bu kodu alıp VS Code'da bulunan Blackbox Agent'ına veriyorum. Agent dakikalar içinde bütün projeyi otomatik olarak oluşturuyor ve web sitesinden bu sisteme erişebiliyorsunuz. Tasarım bana ait. Her şey bittiğinde isterseniz projeyi GitHub'a atabilirsiniz veya kendi sunucunuza deploy edebilirsiniz. Eğer denemek isterseniz de yorumlara link yazın, ben de size göndereyim.